Aşağıdaki hedef tahtasında renkli bölmelerin puanları yazmaktadır. Hedef tahtasında iki atış yapılmakta ve atışların geçerli olması için birinci atışın kırmızı, ikinci atışın yeşil bölmeye yapılması gerekmektedir. Puan hesaplanırken birinci atış taban, ikinci atış ise kuvvet kabul edilerek oluşan üslü ifadelerin değeri kadar puan kazanılmaktadır. Buna göre hedef tahtasına yapılan bir geçerli atışta en çok kaç puan kazanılır? Şimdi birinci atış kırmızıya geliyordu. İkinci atış yeşile, yani kırmızı üzeri yeşil şeklinde üslü ifade oluşturabiliriz. Şimdi atışın en çok olmasını istiyorsam arkadaşlar, kırmızılar zaten eksi 4 ve eksi 5'tir. Kırmızıların üzerine gelebilecek sayılar 3 ve 2. Yani eksi 4'ün 3. kuvveti ya da eksi 4'ün karesi olabilir. Aynı şekilde eksi 5'in 3. kuvveti ya da eksi 5'in karesi olabilir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ayrıntı şu. Bir taban negatifse sonucun pozitif olması için parantezin dışında çift kuvvet olması gerekiyor. Yani şunlar en küçük olacaktır. Çünkü tek kuvvet olduğu için bunlar negatiftir. Eksi 4'ün dışındaki çift kuvvet artı 16. Eksi 5'in karesi de artı 25 olacaktır. Elde edilebilecek en büyük sonuç artı 25. Dolayısıyla cevap A şıkkı olur.